Tutun turuncuları. 3, 2, 1 kaldırın.
Yok. Burada bir şey var ama.
Bence künefe.
Aynen.
Ama şimdi bir soru sormak istiyorum. Sizin daha önce künefe yapan var mı aranızda?
Künefe, künefe. Şef size bir şey söyleyeyim mi? Belki bunu söylemek doğru olmayacak. Belki de künefeden gideceğim şimdi ama. Dedim ya elimi ısıtmak için bir arkadaşımın, bir abimin restoranında çalıştım diye. Gittik Adana falan sapladık. Ondan sonra da şöyle kafamı bir çevirdim tezgaha, arka tarafa. Baktım künefe tezgahı var. Dedim geçeyim bir de künefe yapayım. Bakalım hayırlısı ne olacak. Arkadaşlara başarılar diliyorum yani.
Vay anam vay.
Sercan sen?
Şefim yapacağım.
Korktu Sercan.
Korkmadım, yapacağım. Girit künefesi çok fazla yapıyorum. Devamlı Girit künefesi yapıyorum.
O nasıl?
İrmikli oluyor şefim o.
Allah Allah.
Evet.
Altı üstü irmik.
Evet, irmik helvasıyla oluyor. İçinde peynir oluyor. Arasında dondurma oluyor.
Zülfikar?
Zülfikar?
Ben hazırım şefim.
O zaten Irak'tan geliyor abi.
Aa evet.
O zaman gençler, bir porsiyon künefe yapmak için verdiğimiz süre 35 dakika. En iyi kazansın. 3, 2, 1 başlayın.
Böyle büyük tabakta bütün stüdyoya yetecek kadar Hatay künefesi istiyoruz.
Nar gibi kızarmış künefeler istiyoruz.
Şef Barış'la konuştum. Şu an benden haber bekliyor.
Öyle mi? Sana bir tavsiye bir şey verdi mi?
Rahat ol, kendin ol abi. Gerisini onlara bırak dedi. Geri kalan her şey senin için hakkında hayırlısı olur dedi. Çünkü ben seni tanıyorum, karakterini biliyorum. En iyisini yapacağını da biliyorum dedi. Bana güveniyor. Teşekkür ediyorum onda bana destek olduğu için.
Hadi bir görelim.
Dedik ki biliyor musun ne? Gideyim biraz künefe mi yapayım dükkana?
Şef orada görünce cidden dükkandan ne alabilirim diye düşündüm. Yani künefe denk gel.
Ne kısmet bir adamsın ya.
Ya kısmetli mi bakacağız? Çok orada hala hazırda olan malzemelerle pişiriyorsun sadece şef. Onun harici çok bir şey yok.
Dükkan yok mu? Yoğundur mu? Yok mu bir dükkanı?
Doğu dükkan yoğun, sulu yemek vardı. Yani ızgara çeşitleri vardı. Her şey vardı hemen hemen.
Künefe gidiyor mu?
Künefe de peşine tabii, yani o ağır yemeklerden sonra bir de ağır künefe şey yapıyorlar. Gömüyorlar. Ondan sonra yoluna bakıyorlar.
Ondan sonra vallahi o yemekten sonra yatarsın demek o zaman yani.
Güzel.
Ağır yani.
Şef bir şunu biraz daha güzel yağlayalım da garanti olsun.
Aynen öyle. Çok tamamen budur. Garanti olsun. Hata yok. Her şey çünkü sadece güzel bir künefe yetmez. Herkesten daha iyi bir künefe olması gerek.
Merak etmeyin şefim.
O içinde bu 30 dakika hepsini kullanın. Küçük detaylarını konsantre olun.
Ben hep şef düşündüğüm şeyle sınandım bu hayatta. Hep düşünüyordum zaten tatlı gelmesin gelmesin diye.
Aynen şefim, sabahtan beri diyordu hazırlanın.
Ben söylüyorum, sabahtan beri söylüyorum. Hani onu da söylüyorum.
Pasta tatlı yapacağız şeflere.
Söyledim yani şef.
Rakiplerim de iyi rakiplerim. Yani onlar da umarım güzel yapacaklar. Ama ben hepsinden daha yapacağımı düşünüyorum. Her zaman, her daim. İddialıyım çünkü hep en iyisini yaptım. Ve yine en iyisini yapacağımı düşünüyorum.
Buraya iddiasız olmayan hiç kimsenin geldiğini düşünmüyorum. Ama iş bir şefin, bir ustanın her zaman son tabağında bitiyordur. Herkes buraya gelmeden önce gece kendine bir soru sormuştur mutlaka eminim. Ben de sordum, ben de cevapladım. Baktım konu uzuyor, konuyu kapattım, dedim git Can.
Çıkan yemeğini yap, şeflere mahcup olma. Zannetmiyorum kısa sürede güzel bir şekilde tabağımı tamamlayacağım. Genelde tüm tatlılar benim için zor. Eğer süreye karşı yarışıyorsam, süreye karşı yarışmıyorsam bir şekilde bitiririm, tamamlarım. Çünkü tatlı sevmediğim için tadına çok bakmayı tercih etmeyen bir insanım. Genelde yaparım, tattırırım. Ona göre de şey yaparım, hareket ederim. Bakalım neyle karşılaşacağız.
Daha önce yapmadım ama çok yedim ve yapacağımı düşünüyorum ki eminim yapacağımdan. Allah'ın izniyle çok güzel bir künefe yedireceğim şeflere. Ben onlardan daha çok iddialıyım. O yüzden iyi olan kazansın. Ama hiç kimseye bırakmayacağım.
Sercan, sen biraz farklı yapıyorsun. İçine attın fıstığı.
Şef biraz attım içine. Daha önce görmüştüm böyle bir olay.
Rengi yeşil oluyor.
Biraz daha fazla da koyuyorlar da ben çok güvenemedim şefim.
Nasıl gidiyor?
Biraz stresli ama ben bunu aşarım.
Sence yapabiliyor mu?
Problem yok şef. O da aynı, benimle aynı teknikte gidiyor. Ben de aynı teknikte gidiyorum. Süre aynı, şartlar aynı.
Kopya mı alıyor? Kopya mı alıyor?
Kim kimden kopya aldı bilmiyorum. Ben kimseden kopya almam.
Vallahi demek ki bunu pişirme belirleyecek yani. Ne diyorsun şefim?
Bunda şerbet önemli. İki, kızarma iyi olmazsa şerbetin hiçbir önemi yok. Hamur olur.
Kontrol için mi?
Kontrol amaçlı şef. Yani bir şey künefenin ayarı vardır. Bir tık daha istiyor ters. Çünkü çok fazla şey yapmanın manası yok bunu çevirmenin.
Bakalım.
Valla değişik künefeler geliyor. 3 tane farklı pişirme tekniği var.
Üçünün de tarzı farklı.
Çok farklı. Bakalım hangisi güzel olacak.
Ben bilerek farklı yaptım çünkü bir ürünün çok fazla yakıştığını düşünmüyorum künefeye. Kendim zannımca.
Neyin yakışacağını düşünmüyorsun?
Ya ben de fıstığı içine biraz atarak kullandım. Biraz daha fıstık güzel olsun diye. Çünkü şey olsaydı, tane fıstık olsaydı.
Abi o başka bakın. Biz Hatay klasik künefe istiyoruz. Şimdi iş oraya gelirse o fıstıklısı var. Ondan sonra meyvelisini bile yaptılar.
Tabii, tabii şef.
Bizim istediğimiz şey o değil arkadaşlar.
Anam baba künefe.
Evet abi, Hatay künefe istiyoruz dedik arkadaşlar. O kaymak koyuyorlar, başka bir şeyler koyuyorlar. Onu künefe değil o. O başka bir şey. Yani onun adı künefe de spesiyel olarak geçiyor yani.
Hadi aslanım, hadi. Artık çok geç şef bunun için.
Süre bitene kadar hiçbir şey için çok genç değil.